Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün hep birlikte size yeni bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bugün yapacağım şey, evet, kulaklık meselesi değil. Evet. Bir oyun daha yapacağız, yani oyun yapımı gibi. İlk önce karşıdan yüklenenleri gelelim. Ben yükledim zaten. Bu ikisi, bu dördü var. Şimdi Paper Please diyeceğiz. E, Paper Please'in yüklemeni çok kolay. E, ben sitenin linkini vermeyeceğim açıkçası. Çalıştır diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ee, buradan yes diyorsunuz. İnstall diyorsunuz. Buradan yükleniyor gördüğünüz gibi. Tamamlanınca launch mı yapsın falan diyor. Evet, bu kadar tamamlanıyor fakat e, yükleme linkini verme, vermediğim için ilk başta yapacağınız şey şu. Yani biz yeni bir gel. Yeni bir metin belgesi, metin belgesi, evet. Şimdi metin belgesini açalım. İlk önce şöyle bir site arkadaşlar. Pardon pardon. Evet, sitemiz bu. Bu siteyi yazdığınız zaman arkadaşlar zamında. Evet, bu siteyi yazdığınız zaman arkadaşlar ilk seçtiğiniz zaman şöyle bir şey çıkacak.
E biz nereden?
Giriş, kayıt ol, kayıt ol falan işte. Öyle şeyler yazacağız. Siz kayıt ola tıklayın. Orada zaten sallamasyon bir e-posta adresi de yapabilirsiniz. Yani sorun değil. Oradan açıldığı zaman catalogu S diye bir şey çıkacak. Böyle bir şey. Ona tıklayacaksınız. Sonra orada da katalogu e, movies, katalogu games falan, katalogu müzik falan var. Videolar falan var. Biz de games'e tıklayacaksınız. Oradan da arama butonuna da Paper Please yazacaksınız. Yani zaten şöyle de yazayım. yirmi beş megabaytlık bir oyun yani en fazla ben de bir dakikada yüklenmişti. Nedeni ay bir dakika diyorum, üç dakikada yüklenmişti. Nedeni çünkü düşünsenize yüz, yüz kilobaytla benimki çekiyor.
Aşağıda nereden nereden ne nasıl?
Paramı verir misin?
Nerede? Sen annene. Git oğlum. Annene gidelim. Tamam mı?
Tamam, vereceğim. Çekil.
Hadi gidi, nasıl gidiyoruz?